İşte buyurun.
Teşekkürler.
Woohoo! Ne kadar şanslıyız. Penguenler Frozen Wood'daki Waddling yarışındayken dondurma arabasıyla biz ilgileneceğiz. Hmm, havuç ve guava en sevdiğim şeyler. Hey, dondurmaları yemeyeceğiz. Dondurma yapacağız.
Aa, affedersin.
İyi ki bunu yapmışım.
Acıktım.
Aa, kaçalım. Ne? Yapış yapış oldum. Yapma şunu. Bütün dondurma eridi. Penguenlerin dondurma işini mahvettik.
Buldum. Freezy Vizi makinesi.
Çok iyi fikir. Makine Frozen Food'un kutup rüzgarlarını buraya getirecek. Çabuk hemen dondurucuya geri taşıyalım. İşte oldu. Başardık. Zafer bizim. Bir ödülü hak ettik. Dondurma?
Oo, macera resmi yapma fikrine bayıldım Flick. Hangisi daha maceracı? Bu mu yoksa bu mu?
Böyle çok iyi. Sakın kımıldama. Oh.
Oh! Oh, oh, oh! Maceracılığımı nasıl çizeceğini buldum.
Hı. Eh.
Mercan resiflerinde şnorkel dalışını hatırladın mı? Saatlerce yüzmüştük. <laughs> Kumlar kürkümüzden günlerce çıkmamıştı. Oh, bir sürü balık görmüştük. Büyük ve küçük balıklar. Oh, oh! Çantalarımızı toplayıp aniden yola çıkarak dağlara gitmiştik.
Oh.
Tırmandık, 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 tırmandık ve paraşütle atladık. <laughs> Hatırladın mı? Craggy Peak'ten aşağı süzülmüştük. Manzara inanılmazdı. Bulutların arasında süzülen kuşlar gibiydik. Harika bir maceraydı. Ve en güzeli neydi biliyor musun? Okçuluk olabilir ya da eskrim. Evet, oh, hepsinden güzeli nedir tahmin et.
Bekle. Bitti.
Oh, oh, lütfen bakayım. Vay canına, çok beğendim. Bulanık, aynı benim gibi. Evet.
Evet.
Felicity ve Flick havuçlu makarnaya bayılacaklar. Ve tabii havuçlu pastaya da.
Hmm, hmm, hmm.
Bak! Olamaz. Havuçlarımız nereye kayboldu?
Hmm.
Yenilerinin büyümesi haftalar alır. Aa, ne yapacağız? Bilmiyorum Twist.
Bu kadar çok yaprağı ne yapacağız Flick?
Oh, ay.
<laughs> Tamam, başa çıkamıyorsan tadını çıkar. <laughs> Çok eğlenceli. Ama yine de bu yaprakları temizlemeliyiz Flick.
Felicity, Flick, bu akşamki yemeği iptal etmeliyiz.
Galiba bugün hiçbirimiz için güzel geçmiyor.
Ha, ne demek istedin?
Her yer yaprak kaplı ve koyacak hiçbir yer yok.
İki sorun için de mükemmel bir çözüm buldum. Gübre. Büyümeleri için nemli yapraklardan daha iyisi olamaz.
Ama yine de sebzelerin büyümesi günler alacaktır. Yani hala akşam için yiyeceğimiz yok.
Herkesi hayal kırıklığına uğrattım.
Zavallı Bree.
Biraz sihir nasıl olur?
Ah, bunu nasıl düşünemedim? Biraz sihir kendini iyi hissetmesini sağlar.
Vay canına, gübre gerçekten işe yaradı. Sebzelerimin böyle hızlı büyüyeceğini düşünmemiştim.
<laughs> Afiyet olsun.
Tamam, gidebilirsiniz Bay Ağaç Kakan. Kısa bir süre sert ağaçlardan uzak durun. <laughs> Evet Sprint, kapanma zamanı. Ha?
Ha? E, sorun nedir?
Aa, hayır hayır bir şey yok. <laughs> Sen neden etrafı temizleyebilirsin.
Ha, tamam.
Sprint'i endişelendirmek istemiyorum ama sapsarı bir dil normal olamaz. Dalak, biz, damak, dil. Oo, bu kötü. Hem de çok kötü.
Bitti.
Oh. <laughs> Ah ne kadar sakarım.
<laughs>
Aa. Hmm. Bak, bir uzay gemisi.
Aa, uzay gemisi mi?
Hayal görmüş olmalıyım. <laughs> E, pamukları yerleştirir misin?
Aa, olur.
Ah, açık yeşile dönerse hemen tedaviye alın. Hayır. Ha, bu daha kötü. Asıl tehlikeli olan dil rengi mavi. Olamaz, olamaz.
Lollipop?
Oh, demek dilin bu yüzden renk değiştiriyordu.
Aha.
Çok endişelendim. Hasta olduğunu sandım. <laughs> Çok mu şeker yedin ha? <laughs>
Sleek Bleak Butik bugün kapalı olacak. Yani bu akşamki konserinden önce prova yapmak için çokça zamanın var. Hadi artık başlayalım. Aa, sesini duyamadım Flap. Flap, bu akşam sahneye çıkmak konusunda biraz gergin misin? Herkes zaman zaman sahne korkusu yaşayabilir, ben bile. Ve ben gerildiğimde neler olduğunu biliyor musun? La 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 la! La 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 la! <laughs> Bir fikrim var. Bir dostun kendine güvenini kazanması için şık kıyafetlerden iyi bir şey olamaz. Şimdi biraz süslenelim.
Süslenmek mi?
Hayır, bunların hiçbiri sana yakışmadı. Ama benim son bir fikrim daha var. Ah benim sersem kafam, bunu nasıl düşünemedim?
Ha?
Sen olduğun gibi mükemmelsin zaten.
Öyle mi?
Aha, gergin olman için bir sebep yok.
Lo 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 lo.
Hmm, sabah yürüyüşlerini seviyorum. Görecek çok şey var.
<laughs> Yarışalım. <laughs> Ay. <laughs> Bilerek yaptım.
<laughs> Eminim bilerek yapmışsındır Spring.
<laughs>
Oo, ipek otu bitkisi. Vay canına.
Hah, ne kaçırdım?
Yakından bakarsan büyük bir sürpriz görebilirsin.
Aa, ah, yaprak hapşırdı.
<laughs> Yaprak değil, daha yakından bak.
Aha, kelebekler.
Arada bir yavaşladığında neler görebileceğini anladın mı? <laughs>
Aha. Oo. Heh, yarışmak istiyor.
Ah, yarışalım.
<laughs> Oo. Oo. Wow. <laughs> Bilerek yaptım.
<laughs> Tabii bilerek yaptın. <laughs>
<laughs> Oo.
Aa, biraz uyumalıyım. Aa.
Oo, çok güzel bir melodi. Caper'a bunu dinletmeliyim. Bir şarkım var. Oh, acaba Caper nerede? Tek istediğim güzellikleri koklamak, çilek ve güneş kokusu. Güzel. Aa! Baterisiz şarkı olmaz. Portakal vanilya, portakal vanilya ve tabii çikolata. Çok severim, çok severim. Mısırı da. Hey Caper, nerelerdeydin?
Uyumaya çalışıyorum.
Ne dedin?
Burada uyumaya çalışıyorum.
Uyku mu?
Evet.
Oo, affedersin, bilmiyordum. Harika bir şekilde uyuman için sana yardım edeceğim. Sana ninni söyleyeceğim. Caper ne tatlı, çok tatlı.
Aa.